Gurbetimin de gurbetine attın ya bu yüreği. Esen rüzgarlara kül diye savurdun ya sevgimi. Dilerim yüreğinde sen de gurbetlik yaşayasın. Gözyaşın ummanlara dönsün, serinde boğulasın. Sahte dediğin sevgimin hesabı mahşere kalsın. Yüce mizanda yaktığın, yok ettiğin yüreğimle savrulup kül olasın. Ayaklarına dolanan aşkım sıratta tutunduğun bağın olsun. Sesimin tellerine değen sesin suskunluğunda boğulsun. Bir tek ismim kalsın dilinde haykırarak mahşerde. Haydi şimdi hesabını ver. Diz çökmüş ruhumun ağlattığın gerçek seven yüreğine. Ağlattığın gerçek seven zavallı yüreğine.